Arkadaşımız yatak odası Sünger Bob demiş. Hemen önce duvar kağıdını ayarlayalım. Hı. Yok, bu daha güzel. Hmm. Hangisini yapsam? Temamız bu arada Sünger Bob. Videonun yorumlarına bakabilirsiniz. Orijinal videonun. Ve yorum yapmayı unutmayın. Bu beni birazcık zorlayacak. Tamam, bu kadar yeter. Yarım mavi yapacağım. Hı. Yatak odası yapayım hemen. Tek kişilik oda mı yapsam? Tek kişilik mi çift kişilik mi belirtmemiş. O zaman tek kişilik yapacağım. Bu yatak <laughs> o kadar uygun ki. <laughs> Yakıyor yatak. Bu arada benim kankam istemiş, o yüzden yorumu göstermedim. Nasıl oturak? Gel babam galiba. <laughs> Gel babam böyle şeyler olduğunu önceden bilseydim ben hemen yapardım. Şöyle. Cam olmadığı için kolay cama yapıştırabiliyorum. Atabilir miyim? Değil, normal koltuk koyacağım. Koydum. Ay. <laughs> Bu tip ne? Bu arada oda cidden çok güzel oldu.
Bu burada kalsın. <laughs> Bu da burada. Burada bunlar. Ama buna gerek yok. Kıyafeti oraya asar zaten kıyafet olmadığı için. Ay, ne yapacaktım? <laughs> Raf. Raf çok önemli. Evet, bazı fotoğrafları çıkart. Petri'yi çıkartalım. Şunların ikisini çıkartalım. Şunu birazcık geriye alalım. Hop. Kanka dolap çok önemli. Bunun yerine bu daha güzel. Kötüymüş, vazgeçtim. <laughs> Perde. Perde olarak bu var. Kankacığım affedersin ama nasıl bir tema verdim? Bu tema ne? <laughs> Hiç güzel olmadı. Ama evet, çok güzel olmadı ama güzel oldu. Çok değil. Bu arada biz arka burada halı koymayı unuttuk diyecektim. Koymuşuz. Burada birkaç tane de şöyle kafadan halı atalım. Halı atalım. Dur, tam. Koltuk nereden geldi o? Ne koyabiliriz başka? Lokam. Oh, ne berra. Loko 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 loko. <laughs> Ay çocuk aç mı kalsın? Yazık yavruma. Denizde aç bir hayat gitmez. Hadi ben biliyorum canlısın. Canlısısın. Hı hı. Nasıl da yiyor yavrum. Değil mi? Maşallah diyeyim be. Ne? Hepsi birbirinden destek alıyor hainler. Ben sizin için burada uğraşıyorum. Aloe vera suyu için, hıyar suyu için.
Kivi suyu için. Bunu için. Bunu için. Ve bunun için. Sonra bunun için. <laughs> Ne geldi aklıma? Madem korkunç ev yapıyorduk ya, ben bunları bunu eklemeyi unuttum. Anladınız siz. Korku dolu bayrak. Tamam. Hemen. Gel baba odamız yakıyor. Şüpheli. Bunlar nasıl yiyecek çok merak ettim. Bütün arkadaşlar. Bir tane karakterimi çıkartıp yedireceğim. Ben olduğunca hızlı yapmaya çalışıyorum bu arada arkadaşlar. Çünkü bazı kişiler yavaş daha çok seviyor. <laughs> Çok eğlenceli lan. Bakın. Bak sesi iyi dinleyin. <laughs> Şimdi bir karakterimi geçiriyorum. Lena olmaz. Bundan. Şu karakteri. Bu eve mi taşındım ben? Aman avradına. Küfür etmedim lan. Şakasına dedim ben. Neden küfür edeyim be? Tövbe tövbe. Tövbe tövbe. Onu ablama söyleyeceksin sen. Ben burada uyumam bir gün bile. Tövbe bismillah. Oo, Sünger Bob odası. Vay. Vay canına. Nasıl yatacağım ben bu yatakta? What's this? Nom nom nom. Hayvan. Hayvan. Hayvana hepsini yedireceğiz. O alan diyor, çok güzel diyor. Asmır bakın. Sesi fullleyin.
Bu da kırılmış. Birazcık daha yemek alıp hemen asmamıza devam edelim. Devam edelim yani. İşte demek istedim. Bir sürü bir sürü bir sürü bir sürü bir sürü. Tamam, yeter kadar. Göz tutmaya. Böyleydi. Daha hangi yerleri yapayım söyleyin. Öptüm. Bye.